Merhaba Web Tekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an Berlin'de İFA fuarındayız ve hemen arkamızda, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle yapalım. 3D yazıcı bölümündeyiz arkadaşlar. 3D yazıcıları sizler için göreceğiz, bakacağız, hep birlikte değerlendireceğiz. Hatta alabilirsek biraz da bilgi alacağız 3D yazıcılar hakkında. Bu standtaki en ilginç şeylerden birisi yemek basabilen 3D yazıcı. Hep birlikte gelin bakalım neler varmış. İlk olarak şuradan başlayalım.
Şuradan da başlayabiliriz.
Şurada bir robot dövüşü olayı var.
Kalsın orada bak.
Aynen, şimdi alabilirsek bilgi alacağız biraz. Hello.
Hello. Hi. Okay, here you go. This is our entertainment.
Evet Aydoğan, yorumların nelerdir? Ablamız anlattı. Enteresan bir olay. Hem kumandasından kontrol edebiliyormuşuz. Android ve iOS cihazlar için uygulaması varmış bunun. Şöyle bir adet de broşürünü verdi. Şey var abi, Bluetooth'la kontrol edebiliyorsun.
Evet.
Kablosunun şeyinden, kontrolöründen, joystick'inden.
Hı hı.
Onun dışında kızılötesi var. Ayrıca senin dediğin sesleri de algılayabiliyormuş. Öyle garip bir şey var. Mesela bir şey söylüyorsun, onu yapıyormuş.
Sesleri de algılıyor.
Ne söylediğimizi anlayamadım ben de tam olarak.
Tabii o büyük ihtimalle şu an Japonca, Çince gibi bir şeydir de.
Aynen öyle.
Ama ya 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış olması da ayrı bir ilginç. Büyük ihtimalle hani elektronik parçaları,
Aynen öyle. Zaten bunu hani robot olması en büyük özelliği değil, en büyük özelliği bir 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış olması. O bayağı bizim ilgincimize gitti aslında. Zaten 3 boyutlu yazıcı standındayız şu an.
aynen X, Y, Z diye.
Olması gereken de buydu. Aynen. XYZ Robot'muş bunda adı da. Eğer siz de merak ediyorsanız Google'dan araştırarak sanıyorum belli başlı bilgilere ulaşabilirsiniz.
Aynen öyle.
Şu elimdeki şeyden size verebileceğim ilginç bir bilgi var mı diye bakıyorum. 2.35 kilogram ağırlığındaymış şu modeli.
Sizin izlediğiniz.
Hemen şöyle gösterelim. Bu modeli ayrıca gözlerinde de işte çeşitli renk ışıklar var. LED lamba takmışlar. Onlar da işte duruma göre yanıp sönebiliyor. İstersen şimdi başka bir standa geçelim yavaş yavaş.
Haydi bakalım.
3D printer standlarına geçelim. Burada yine ilginç bir 3 boyutlu yazıcımız var arkadaşlar. Tabii bizim değil bu, adamların yazıcısı.
<laughs>
Üzerinde çeşitli özellikleri yazıyor. Ben 3 boyutlu yazıcı olayına çok fazla hakim değilim. Gerekirse Aydoğan bunun içinde bir bilgi isteyelim arkadaşlardan. Bizim için daha iyi olur gibi geliyor sanki.
Ya hani şöyle temel olarak normal bir yazıcıyı düşünün. Bunun kartuşları gereken materyal. Genellikle plastik oluyor. Hatta şuradan şu ayıcığımızı gösterelim. Bunlar çoğu zaman plastikle oluyor. Bu arkadaşlarımız da plastik ama bunların hepsi 3 boyutlu yazıcı ile çıkan materyaller. İşte bu materyali değiştirebiliyorsun. Bazıları metal destekliyor. Bazıları işte çinko minko koyuyorsun. Değişiyor. Onları koyarak bu tarz tasarımlar yapıyorsun. Program var. Programda 3 boyutlu çizimini yapıyorsun. Yazıcıya aktarıyorsun. Bu 3 boyutlu yazıcı olduğu için de böyle bir şekilde size ürünleri çıkartıyor. Yani temel olarak 3D yazıcılar böyle bir şey diyebiliriz.
Aynen öyle. Bu modelin de adı DaVinci Pro 1 arkadaşlar. 1.0. Şurada da hemen gösterelim.
700 euroluk bir fiyatı var arkadaşlar.
Hatta şunu göstereyim size.
Evet, ilginç olan şey bu.
Tahminimce iPhone için mi? Tam çözemedim ama Note için dediğinde o sırada gösterdiğinde uyumamıştı da ondan dedim.
Not için.
Bu büyük ihtimalle farklı, o sırada yanlış söyledi.
Uymadı mı?
Neyse, fark etmez şu an için. Bu şekilde kendiniz de bunlardan alıp telefon kabı da üretebiliyorsunuz ve gayet hani elastik bir plastik bir yazıcı, yani şeyden ürün. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kırılma şansı da yok. Gayet esnek. Ve bu aynen hani satın alırsan işte 700 euroyu verirsen kendi evinde yapar, seri üretimde de satarsın yani.
Ve bunu evinde kendin yapabiliyorsun. Öyle bir güzel yanı var. Aynen öyle. Şu kağıdı sana vereceğim Aydoğan.
Tamam.
Bayanlara bir soru soracağım. Hemen.
Tabii ki. Buyurunuz.
Hello, may I ask a question about 3D printers?
This model is our old series. Let me show you in our.
Okay. Broşürden göreceğiz.
Now, where are you from?
Turkey.
Turkey. I'm responsible for Turkish market. Yeah, we already have a distributor in Turkey.
Really? Okay. Türkiye'de de şu an satış varmış. I have to translate.
Oh, okay. It's our first generation to carry on printing.
Thank you. Sorry.
And these two are.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Japon, Çinli veya nereli olduğunu bilmediğim ablamız bize bu 3 model hakkında bilgiler verdi. Aydoğan'cığım şundan bahsedelim istersen. Bu en son çıkan teknolojileriymiş.
Ya şu anda hatta piyasada değil.
Ayrıca şunu da söyleyelim, hani aynen piyasada değil. Şunu da söyleyelim, Türkiye'de de satışı olacakmış. Bunu da belirtti ablamız.
Aynen. Bu XYZ Printing olarak geçen firma Türkiye'de şu an satış yapmakta.
Hatta bize de distribütör olur musunuz dedi.
Hemen kitlemeye çalıştılar.
Abla dedik bizim alakamız yok bu işte dedik.
Abi biz video çekiyoruz dedik.
Neyse, şu işte en son çıkacak modeli. Bunun printer yani yazıcı özelliğinin yanında bir de tarayıcı özelliği varmış arkadaşlar.
Aynen.
Böyle bir bilgi geldi.
Yani anladığımız kadarıyla içine taranmasını istediğiniz, daha doğrusu 3D yazıcıdan çıkmasını istediğiniz ürünü koyuyorsunuz. Kendisi ilk önce tarıyor. Ürünü aldıktan sonra aynı ürünü size yazıcıdan çıktı olarak verebiliyor bu arkadaş. Hatta bunda farklı seçenekler de varmış. Yani sadece plastik değil, büyük ihtimalle diğer ürünleri de
Aynen. Şey neydi? Şu materyalin adını unuttum.
kauçuk mu oluyor bu?
Kauçuk değil, değişik bir şey. Onu da...
Aynen, şundan da basabiliyor yani bu arkadaş.
Aynen öyle. Şimdi bir yanındaki model değil de şuna bakalım.
Şu zaten şu anki bizim Türkiye'de de satışı varmış bu ürünün.
Hali hazırda satışı olan bir ürün.
Burada 800 euro diyor, bizde de artık 2000 liraya geçebilir bilgisi.
Çok daha fazladır muhtemelen 2000 liradan. Şöyle söyleyelim, bunun da aynı zamanda yazıcı ve tarayıcı özelliği var.
Bu da aynen.
Onu da belirtelim.
Ama sadece plastik olarak yazdırabiliyor bu arkadaş. Mesela içine büyük ihtimalle terlik koymuşlar. Sonra bunu çıkarmış bize.
Küçültüp çıkartmışlar muhtemelen.
Aynen. Tabii bunun da belli boyutları vardır tabii ki çıkarabileceği.
Yani olay şu şekilde. Şu yan taraflarında görebileceğiniz Ve üst tarafında gördüğünüz sensörleri içine koyduğunuz nesneyi tarıyor ve daha sonra bilgisayar ortamına aktarıyor. Size o nesnelerin cayır cayır küçültüp büyütüp ya da farklı içine koyduğunuz materyalin rengine göre baskısını alabiliyorsunuz.
Aynen.
Şurada gördüğünüz gibi iki farklı rengin baskısını almış. Böyle çeşitli kombinasyonlar da yapma seçeneğiniz var.
Aynen.
Yavaş yavaş yemek tarafına geçelim mi?
Geçelim. Geçelim.
Hadi bakalım. Şimdi hemen ön tarafımıza birazdan sizlere göstereceğiz. Yemek basabileceğiniz bir 3D yazıcı var. Yani dün konuştuk buradaki arkadaşlarla. Geleceğin bu olduğunu söylediler.
Yani kendi istediğiniz yemeği artık yapmakla uğraşmayıp buna bilgileri gönderip yazdırabileceğiz büyük ihtimalle.
Aynen. İçinde ufak çaplı bir fırın var. Şu an zaten fırın tepsisi gibi bir şey hazırlıyor.
Burada direkt onu dün söyledikleri için hemen düzeltelim. Bunun içinde fırın yok.
Ha, yok mu?
Burada hamurunu sana şekil verip şurada görebileceğin üzere hemen sağ tarafta arkadaşlara göstereyim.
O hamur kabarır gider.
Burada yapıyor. Hemen soldaki fırına aktarıp derecesini ayarlayıp pişiriyorsun.
Aa, o zaman ben bunu sevmedim ya.
Değil mi?
İçinde direkt fırında olsa efsane.
Fırında olsa da ilk bassın sonra ısısını versin.
Ben fırın tepsisi falan zannettim. O kafada bir şeyler zannettim.
Yok, yağlı şey herhalde o ya. Direkt fırına hazırlayacak ya.
Aynen. Tamam, şurada bastığı ürünlere de bakalım. Ayrıca fiyatını da hemen sizlere gösterelim.
İlk bu şekilde çıkıyor işte.
Şöyle 1799 euroluk, 1800 euroluk bir fiyatı var.
Şurada gördüğün gibi.
Yani ülkemize bu ürünü de gönderirler mi onu bilmiyorum. Ama eğer distribütörlük olayını hallederlerse muhtemelen göndereceklerdir. İlk başta şu şekilde çıkıyor 3D printer'dan. Şöyle gösterelim. Bu printer'dan çıktıktan sonra da hemen Aydoğan'ın da belirttiği gibi yan taraftaki fırına koyuyorsunuz ya da siz evinizdeki fırına koyuyorsunuz ya da bir pastanedeki fırına koyuyorsunuz ve ürünleriniz
Aynen. İstersen kısaca yapmaya başladı.
şöyle çıkmış oluyor. Hemen gösterelim. İçinde şu an kek hamuru benzeri bir şeyler var sanıyorum. Neyse, bunun basımı 4 dakika 52 saniye sürecek. Şimdilik yok. 1 dakika.
39'u geçti.
Ha.
Şimdi 4 dakika 52. %22'si tamamlandı bile.
Anladım. Dur o zaman bakalım.
Hızlı gidiyor ya.
It's a kind of dinosaur.
Yeah.
Okay, <laughs> that's
It's look good.
cute.
Evet. Ufak bir dinozor çıkardı. Is it possible to taste anyone?
You can.
Thank you so much. Bir tane de aldık abimizden. 3 boyutlu yazıcıdan çıkan bir adet kurabiyeyi bir tadalım. Şunu şöyle bırakayım.
Şimdi bakalım.
Aydoğan açar mısın canım kardeşim?
Tabii ki.
Aç, aç, yemin ediyorum aç bu çocuk.
Güzel duruyor. Kahvenin yanında iyi gider bunlara.
Valla hani teknolojinin böyle bir yemek olayıyla birleşmesi, evinde 3 boyutlu yazıcıdan kurabiyeyi istediğin şekilde kurabiyeyi basabilmek harbiden dün dedikleri gibi gelecek.
Tam ikiye böldü yalnız ha.
Kardeş payı. Keşke bölmeseydin de ne şekilde olduğunu göreydik ya.
Şöyle birleştireyim ben. Balık gibi bir şey zaten. Şöyle aynen. Balığa benzer bir şekli var.
Aynen.
Şöyle.
Hemen hızlıca sizler için tadına bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Gayet güzel. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Tabii bunda 3D printer'ın çok da bir emeği yok aslında. İçine koyulan malzemenin emeği diyebiliriz. Ama yine de tadının çok güzel olduğunu ve teknolojinin hakikaten bize etkilediğini söylememiz gerekiyor. Evet, kurabiyelerimizi de tattığımıza göre artık videomuzun yavaş yavaş sonuna gelebiliriz arkadaşlar.
Gelelim bakalım.
Sizler için de kurabiye tatmış olduk. 3 boyutlu yazıcıdan çıkan enteresan bir tecrübe oldu bizler için de. Evet, sizler de 3D printerlar hakkındaki görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Sizce bu iş nereye kadar gidecek? Bundan araba basıyorlar artık, ev falan yapıyorlar. Kurabiye de yapmışlar. Hani gelecek muhtemelen 3D printerlardan oluşacak gibi geliyor bana. Onun dışında videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi ekranda gördüğünüz adreslerden takip edin. Görüşmek üzere diyelim.